Her hasta için hedefimiz aynı değil. Genç, riski olmayan bir hastada bazı yüksek değerler tolere edilebilir. Ama bazı risk faktörleri olan hastalarda bu risk faktörleri arttıkça bizim kolesterolü düşüreceğimiz hedef de artmaktadır. Yani sizin için normal olan değer benim için normal olmayabilir. Atıyorum seksen L D L değeri çoğu doktora veya hastaya göre normal kabul edilebilecek bir değerdir. Ama kalp krizi geçirmiş, felç geçirmiş, uzun zamandır diyabeti olan bir hasta için bu kabul edilebilir değer değildir. En az yüzde elli azaltılması gerekmektedir. Bu da göstermektedir ki kırklı değerlere kadar düşürülmesi gerekmektedir. Bunun için de ilaç kullanması mutlaka gerekmektedir. Kolesterol ilacı tedavisinde başlamak için mutlaka hastanın risk düzeyini belirlememiz gerekiyor. Riski orta ve üzeri olan tüm kişilerin öncelikli olarak yaşam tarzı değişiklikleri yapması, yeterli gelmeyen hastalarda mutlaka ömür boyu ilaç tedavisi alması gerekmektedir. Kolesterol ilaçları en güvenli ilaçlar arasındadır. Yan etki ihtimali çok çok düşüktür. Milyonda birlerle ifade edilen ciddi yan etkileri mevcuttur. Güvenle kullanabileceğimiz bir ilaçtır. Bunu başarırsak kalp krizlerinin birçoğunu önleyeceğiz. Bu konuda gerekli hassasiyetin gösterilmesini tüm hastalarımızdan, tüm e, sağlık camiamızdan istirham ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.